Arkadaşlar selamun aleyküm. Ya bizim kuşların kümesine fare yuvala, yavrulamış. Şimdi ben bunları bunun içine aldım. altı tane. Daha önce de seslerini duyuyordum da işin açığı kıyamadım bunları almaya. Daha çok küçükler diye. İnanılmaz ya fare. Annesi nerede o? Şuraya yavrulamış. Annesini göremedim. Baba zaten Allah etmeye babası hiç sahip çıkmıyor. Ee, şimdi ben bunların yanına yem koyayım diyorum. Yem koyup yukarı bir yere bırakacağım ya. Ölmezler herhalde. Çünkü yem attım, yemi yediler. Burada durmaları şöyle sakıncalı. Ee, yani şimdi bir tanesi altı tane doğurmuş yavrum. E biri altı doğuruyorsa bu altı otuz altı tane olacak. Yani benim imkansız oluyor bu iş ya. Maalesef mecbur buradan çıkarmam lazım. Geçen gün de bir tane fare ölmüş şurada bir yerde de. Babası mı ne bunun? Bunu götüreyim de bırakayım arkadaşlar, ne diyorsunuz? Yem vereyim biraz. Artık orada zaten yabani hayvan. Herhalde tarlada marlada da yaşayamam demezler. Şimdi gerçekten hani bunu bırak bırakmasam götürmesem olmuyor ya. Şimdi bunlar da hemen erginliğe ulaşıyor iki üç ayda. Sonra bu hayvanlar da doğuracak oraya. Kümeste otuz altı tane <laughs> fare oldu mu da olmaz herhalde yani. Şöyle götüreyim. İşin açığı kıyamıyorum da. Bir tane delik bulup de deliğe koyacağım ama şimdi şöyle bir durum var. Bu delikte de başka fare oluyor ya. İnşallah başlarına bir iş gelmez. Heh, burada var. Şimdi. Ya şimdi yabani zaten, hani bu ekosisteme biz bir şey yapmamış oluyoruz. Şöyle. Ama çok tatlılar. Şunlar. Bak, heh, girdi girdi girdi. Girdi. Heh. Hadi sen de. Hadi. Bekleme, yürü. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar bunlar yemiyor vallahi, attım baktım bak o da girdi. Çok güzel ha. Süper. Hadi siz de girin hadi. İnşallah boş bir deliktir. Yemlerini de içeriye atayım diyorum oraya. Hadi. Hadi. Kalk yürü. Bak şuraya şuraya şuraya. Hadi. Hadi.
Siz de. Ananızı bulamadım. Ananız gelmedi. Hadi bak, herkes oraya girdi, yürü. Hadi oğlum. Kızım, yavrum, neyseniz. Gir. Gir lan. Hadi sen de gir. Hadi gir. Hadi. Hadi bakayım. Heh. Ya arkadaşlar yani şöyle yemlerin içine atayım. Lütfen bana da kızmayın. Ben zaten inanın sizden daha çok seviyorum bu hayvanları. Bunlar olmazsa olmaz. Biliyorsunuz yani bu ekosistem, Cenab-ı Allah bunları boşuna yaratmadı ya. Ben bunları öldüremem. Yani daha bilinçli olarak öldürdüğüm hiçbir hayvan yok. Bazen bunları yakalarken ölmüş numarası neyi yapıyorlar? Öldü zannediyorum. Sonra ertesi gün geliyorum ki orada yok, gitmiş. Ama bir tanesi mesela fare şeyde kümeste bir yere sıkışmış ölmüş. Onu attık artık, yapacak bir şey yok. Buraya bıraktım. Şu deliğin içine gittiler. Orada eğer başka bir fare yoksa bir şey olmaz. Olursa da zaten şöyle. Başka fare varsa da e çıkarlar, başka yere girerler. Yabani yani, evde beslemedik ya biz bunları. Valla bu da böyleydi ya, sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Çiğdemlerim açmış. Geçen gün bunu gösterdim, biraz beğenmediniz ama benim hoşuma gitti. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.